Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizinle yine eğlenceli ve şaşırtıcı bir deney yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. Bir miktar suyumuz var. Çakmak ve mumumuz var. Bir tane hunimiz ve bir tane balonumuz var. İlk önce balonumuzu alalım ve içine bir miktar su dolduralım. Bunun için huniyi kullanalım. Daha rahat doldurmamız için. Huni olmazsa biraz zor olur ama yine de olabilir. Evet, balonumuza suyumuzu doldurduk. Altına kabımızı koyduk herhangi bir kaza olursa su dökülmesin diye. Şimdi balonumuzu şişireceğiz. Evet. Mumumuzu tabağımızın ortasına koyuyoruz ve yakıyoruz. Acaba ateşimiz balonumuzu patlatacak mı? Onu deneyeceğiz. Bakalım neler olacak. Balon patlayacak mı? Evet. Yaklaştırıyorum yavaş yavaş muma. Ve gördüğünüz gibi patlamadı. Şimdi bir de bunu balonumuzdaki suyu boşaltarak deneyeceğim. Suyu olmadan bakalım balonumuz ateşin sıcaklığına dayanabilecek mi? Evet. Şimdi yine mumumuzu yakıyoruz. Balonumuzu yaklaştırıyoruz. Evet. Balonumuz bu defa sıcaklığa dayanamadı. Çünkü içindeki su onu soğuttuğu için az önce kendini koruyabildi bir miktar daha. Ama su olmadığı için kendini koruyamadı ve sıcaklığa daha fazla dayanamayıp patladı. Siz de deneyimizi yapabilir, yorumlara fikirlerinizi yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.